Tabii bugün biz dini ve etnik gruplarına ilgili bir toplantı yaptık. Bu toplantıya bölgede olan işte bütün etnik grupların, dini grupların temsilcileri katıldı. Bizim bu toplantıda amacımız daha budur. Burada olan bu grupların veya bu etnik veya dini grupların haklarını savunmaktır. Özellikle yakın zamanda seçim var. Bu seçimde işte kota ne şekilde katılır? Bu son günlerde farklı görüşler var bazı siyasi taraflarına ilgili. O yüzden bu toplantıda katılımcıların bütün görüşlerini biz dikkate alarak, ayrıca da en önemli olan görüşlerden budur. Kotanın 11 kotanın sayısı fazla olsun. İşte 15'e çıkarılması bütün taraflar bunun üzerine muttafiktir. Ayrıca da işte yapılacak önümüzdeki seçimde de işte bir seçim merkezi kotalar için uygun olduğunu, olumlu olduğunu bu şekilde ortak bir görüş vardır. Ayrıca da hak, veto hakkı, bu da önemlidir. Her değişmeye ilgili veya her işte kotaya ilgili veya buradaki etnik grupların haklarına ilgili bu etnik gruplar veya dini grupların temsilcileri karar versin. O yüzden bunun dışındaki siyasi tarafların farklı görüşleri gerçekten olumsuz bir ortam yaratır. O yüzden biz bugünkü Toplantıda olan çıkan bu mülahazaları, bu notları hepsini biz dikkate alarak önümüzdeki günlerde de bu toplantılar etnik grupları veya dini grupların, özellikle de Türkmenler başta olmak üzere burada yaşayan Kildan, Süryani, Aşuri haklarına ilgili biz bakan olarak çalışmamızı aktif bir şekilde devam ettiririz. Çok sağ olun.